Ordu'da yaşayan çocuklar Büyükşehir Belediyesi tarafından kayak sporuyla tanıştırılıyor.
Ordu'da yaşayan çocuklar Büyükşehir Belediyesi tarafından kayak sporuyla tanıştırılıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin işletmesinde olan Kabadüz ilçesi Çambaşı Yaylası'nda bulunan doğa tesislerinde çocuklara ücretsiz kayak eğitimi verilerek kayak sporuyla buluşmaları sağlanacak. Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Orbel A Ş ve Ordu Kayak Kulübü işbirliğinde Ordu ilinde bulunan sekiz on yaş arası çocuklara temel kayak eğitimi verilecek. sekiz dokuz on Şubat tarihlerinde gerçekleştirilecek eğitimde kıyafet ve kayak takımı ücretsiz olarak çocukların hizmetine sunulacak. Alanında uzman antrenörler tarafından verilecek eğitimde çocuklar hem kayak yapmayı öğrenecek hem de karda doyumsuz vakit geçirecek. Ulaşımın Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanacağı eğitimden faydalanmak isteyen vatandaşlar sıfır beş yüz elli dört sekiz yüz seksen yedi elli on sekiz numaralı telefon üzerinden rezervasyon yaptırabilecek.